Merhabalar, depresyonda genellikle özgüven düşüşü söz konusudur. Kişi bir şeyleri başaramayacağına, hak etmediğine inanır ya da çaresiz olduğuna, güçsüz olduğuna inanır. Pek çok örnek verilebilir bununla ilgili ama kişi her halükarda dışarıdan beklediği desteği, onayı, sevgiyi, saygıyı, kabulü hak edecek, başaracak şekilde davranamayacağına, davranmadığına inanır. Bazense fark edilmediğine, keşfedilmediğine inanır ama yine de bir şekilde bu kişinin kendi yetersizliğine doğru yol alan bir bakış açısı. Şimdi bu özgüven düşüşü o kadar yüksektir ki kişide, kişi normalde yapabildiği şeyleri de yapamaz. Mesela buna en iyi örnek arkadaş ortamında, her zaman görüştüğü bir arkadaş ortamında aklına gelen şeyleri de söyleyemez. Ya da onlar tarafından geçmişte onaylandığını bildiği halde konuşurken kendini cesaretsiz, yetersiz hisseder. Aslında kişi kendi gerçekliğiyle çeliştiğinin farkındadır. Yani bazı örneklerde kişi farkında değildir ama bazı durumlarda mesela bu arkadaş örneği gibi aslında o insanların ona değer verdiğini, saygı gösterdiklerini farkında olduğu halde yine de kendini saygıyı hak etmez şekilde hissetmeye başlar ya da o saygıyı kaybetmekten çok korkmaya başlar. Burada kişi zaten normalde yapabildiği şeyleri yapamaz fakat bazense yetenekli olduğu, kendini öne çıkartan, farklı kılan davranışları da yerine getiremeyebilir. Ya da bazen herkesin yapabileceği çok sıradan görevleri de yapamamaya başlar ya da yapamayacağına inanmaya başlar. Tabii şimdi hayat akışı devam ediyor. Biz depresyondayız diye hayat durmuyor. Bazen yeni bir şey öğrenmemiz gerekir. Ya da daha önceden deneyimlemediğimiz yeni bir görevi, yeni bir hedefi gerçekleştirmemiz gerekir. Eğer depresyondaysak işimiz çok zor, yandık. Çünkü zaten özgüven düşük olduğu için kişi yeni görevi gerçekleştirmek konusunda oldukça umutsuzdur. Kendini ne kadar ikna etse de atıyorum mesela işte bir Fransızca öğrenecek, hani bir dil öğrenecek, ders çalışmaya her başladığı zaman çarpıntı tutabilir, titreme tutabilir, mide bulantıları olabilir. Bir şekilde kişi ders çalışmaya bir türlü oturamayabilir ya da çalıştığı zaman çalıştığını, okuduğunu anlamayabilir. Bazense anlar fakat anladığından emin olamaz. Çünkü sürekli mükemmeliyetçi, daha iyi olmalısın, daha iyi olmalısın düşüncesi olduğu için kişi anladığı şeyi de anlayamaz. Ya da anladığı şeyden de tatmin olamaz. Kişi aslında burada fark ettiğiniz gibi kendine ket vuruyor ama bunu bilinçsiz olarak yapıyor. Bir insanın kendiyle ne zor olabilir ki? Neden kendi yapabileceği, kendi gücünün yetebileceği şeyleri de yapamaz hale gelir? Ya da kendinden beklentileri aşırı yükselir. Kişi neden kendini engeller, kişi neden kendini bloke eder? İşte tam ben bu durumda zombiler metaforunu kullanmak istiyorum. Burada tabii ki zombi diye bir şey yok.
Varsa da ben görmedim. Burada zombi bir metafor olarak değerlendirin. Kendiniz üzerinden zombileri değerlendirmeye çalışırken özellikle psikotik eğilimli kişilerde yeni bir hezeyana yol açmak istemem. Dediğim gibi zombi sadece bir metafor. Şimdi şöyle düşünün. Çocukluğundan beri işte annesi babası çocuğa sen yapamazsın, edemezsin, başaramazsın, dur senin yerine ben yapayım demiş olsun. Ya da bir kardeş onu sürekli aşağılamış, dışlamış olsun, yetersiz hissettirmiş olsun. Ya da okulda akran zorbalığına uğramış olsun, arkadaşları tarafından aşağılanmış olsun. Kişi bu dışarıdan gelen hakaretlere, aşağılanmalara tabii ki inanmaz. Kendi gerçekliğini bilir. Fakat bir taraftan da ya bunlar haklıysa diye düşünmeye başlar. Şimdi bizim bilincimizin, yani biz mutlu olmak isteyen, hayat kalitemizi yükseltmek isteyen, daha başarılı, daha güçlü olmak isteyen varlıklarız. Çok nadir durumlarda, örneğin ağır depresyonda kişi bu hayal ve hedeflerden vazgeçmiştir. Ama hafif ve orta depresyonda kişi iyi olmak ister, kişi güçlü olmak ister ama nedense bunu yapamaz. Yapacak hali, enerjiyi bulamaz. İşte tam bu durumda zombiler devreye giriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bizim bilincimizin bir mantıklı, bizim haberdar olduğumuz tarafı var. Yani ben bilincimin haberdar olan tarafıyla sizinle iletişim kuruyorum ve siz de haberdar tarafınızla beni dinliyorsunuz. Yani mantıklı tarafınızla dinliyorsunuz. Fakat bizim mantıksız taraflarımız da var. Psikanalizde buna bilinçaltı kavramı deniliyor. BDT'de ise şemalar var. Yani şemalar bizim bilinçsiz tarafımız değil de çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz sen yetersizsin, başarısızsın kalıplarına da şemalar diyor BDT. Şimdi bilincimizin kör, mantıksız bir tarafı var. O kör mantıksız taraf hafızaya, yani her şeyi işliyor. Biz bugüne kadar yaşadığımız her şeyi zihnimize işliyoruz. Fakat bunların hepsini hatırlamıyoruz. Kendi seçtiklerimizi, işimize yarar olan şeyleri hatırlıyoruz. Şimdi bilincimizin bir tarafını düşünün. Kör ve mantıksız. O diyor ki sen beceremezsin, sen başaramazsın, sen yetersizsin, olmaz deyip duruyor. Biz bunu ne durdurabiliyoruz ne kontrol edebiliyoruz ve ara ara bu ortaya çıkıyor. Özellikle depresyondayken işte bir tür zombi istilasına uğramak gibi düşünebilirsiniz. Yani bilincimizin mantıklı tarafı zombi istilasına uğramıştır. Buna güzel bir örnek vereceğim. Mesela bir kıza açılacaksınız. Hazırsınız, kızdan çok hoşlanıyorsunuz. Fakat içinizden bir ses, daha doğrusu bir his, bir düşünce diyor ki o kız sana bakmaz. İşte bunu diyen his tarafımız, yönümüz zombi.
Eğer siz kıza açılırken, siz cesaretinizi topladınız, işte yine de kıza açıldınız ama açılırken saçmaladınız, ne diyeceğinizi bilemediniz, eliniz ayağınız titredi ve fark etmeden zaten redde ya da kabul etmeyeceğini biliyorum ama yine de işte senden hoşlandığımı söylemek istedim gibi kendinizi baltalayan bir konuşma yaptınız. İşte burada zombi istilasına uğradınız demektir. Şimdi tabii ki depresyonun tek nedeni dışsal aşağılamalar, dışarıdan gelen olumsuz duygu ve düşünceler değil. Fakat ben burada dışsal faktörleri içimizde bir yerde onlara inandığımız, ya onlar haklıysa dediğimiz bir tarafımız olduğunu fark ettirmek istiyorum. Ve ilk başta bu tarafımızla biz çok iletişime giremiyoruz. Terapide bunları çalışabiliriz ve bilincimizin kör tarafındaki perdeleri kaldırabilir ve mantıklı bir şekilde hareket etmesini ve mantığımızla bizimle uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlayabiliriz. Ama şimdilik eğer biz öncelikle zombilerimizi fark etmemiz gerekiyor. Yani biz aslında fark etmeden kendi hayal ve hedeflerimize ulaşırken kendimizi engelliyor olabilir miyiz? Nasıl engelleriz? Bir işte sıfır bilinçle her çalışmaya başladığımız zaman karnımız ağrır, midemiz bulanır, vücudumuz titrer. Bu en bilinçsiz tarafımızdır. İkincisi sen yapamazsın, edemezsin, başarısızsın diyen bir his, bir algı bize hakim olur. Ya da bazen dikkatimiz dağılır, işte dur şu arkadaşı arayayım vesaire gibi gecikme davranışları söz konusu olabilir. Ama biz her halükarda örneğin o Fransızcayı öğrenmek bizim çok işimize yarayacak ve hayatımızda atıyorum işte patronumuz bizden bunu istemiş olabilir, bir ödevimiz olmuş olabilir. Yani işimize yarayacak, bizim için önemli, bizi bir tık ileri götürecek olan bir şey var ve biz bir şekilde onu erteliyoruz, onu yapamıyoruz, onu yapsak da anlamıyoruz. Demek ki bizim burada bilincimizde, bizde bize aksi çalışan bir sistem var. Bize ait olan ama bize aksi çalışan bu sistemlere zombi adını veriyor. Ve zombileri eğer diyelim ki Fransızca öğrenmeniz gerekiyor ve siz kendinizdeki zombileri keşfettiniz. Burada zombileri yok etmek, öldürmek ya da etkisiz hale getirmek başlangıçta kolay değil. Yapmamız gereken şey zombileri görmezden gelmek. Nedir? Mesela diyelim ki işte kıza açılacaktınız ya, orada korku, kaygı, yapamazsın düşüncesi, bu bizim aslında daha iyi açılmamıza sağlayabilir. Olası red ihtimallerini düşünürüz. Onun bizi reddetme ihtimalinin düşük olduğu güzel bir ortamda ona açılırız. Bakın bu pozitif, işlevsel bir korku kaygıdır. Gerekli önlemlerimizi aldıktan sonra hala korkularımız, kaygılarımız çok yoğunsa biz bu duyguların bize ait olmadığını, bu duyguların dışarıdan bize yüklenen, bize inandırılan düşünceler olduğunu fark etmemiz ve onları görmezden gelmemiz gerekiyor. Dediğim gibi önce önlemlerinizi alın, sonra da bilincinizin mantıklı tarafını olabildiğince pozitif, kendine inanan, motivasyonu yüksek bir hale getirmeniz gerekiyor.
Ve onları olumsuz duygularımızı içselleştirmememiz gerekiyor. Ve zombileri ortadan kaldırma, görmezden gelene kadar yapabileceğimiz şey onları etkisiz hale getirmek için fark etmek ve onları bir süreliğine kenara itmek. Yani nasıl anlatayım? Devre dışı bırakmak gerekiyor. Devre dışı bırakmanın yolu da önce fark ediyorsunuz, sonra önlem alıyorsunuz, ardından olabildiğince pozitif düşünerek en doğru hamleyi yapmaya çalışıyorsunuz. Ve en doğru hamle de depresyonda yine önemli bir risk. Çünkü mükemmel hamle, kusursuz hamle yoktur. Evet, zombiler üzerine düşünmenizi tavsiye ediyorum.